Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz serbest girişimci Sayın Murat Yusuf DAĞTAŞ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Merhaba. Bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Murat Yusuf DAĞTAŞ kimdir? Kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. bin dokuz yüz yetmiş iki Kütahya doğumluyum. Ee, Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Daha sonra Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde yine İşletme Anabilim Dalı'nda Pazarlama bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. on beş yıl, e, sözleşmeli olarak bir kuruluşta hem muhasebecilik hem idarecilik yaptım. Ve, e, iki bin on altının ilerleyen aylarında da hayatımda bir değişiklik yaptım. Onunla ilgili kısa bilgi daha sonra vereceğim size.
Evet. Ee, bu sektörü tercih etme sebebiniz neydi?
Evet, yani şimdi on beş yıl, e, aynı iş yerinde çalışınca insanda belli bir yorgunluk olmaya başlıyor. Ki ben, e, tabiatım gereği böyle, e, özgür ruhlu bir insanım. Gezmeyi çok seviyorum, yeni insanlarla tanışmayı çok seviyorum. Tabii belli bir kapalı mekanda çalışmak belli bir zaman sonra hem iş stresi hem kapalı yerde olmanın verdiği şeyle, e, artık yorgunluk ve stres ileri derecede olunca, e, daha özgür, daha serbest ve günümüzün dijital teknolojilerin kullanılabildiği bir ticaret modeli, e, düşünmeye başlamıştım. Özellikle iki bin on dört yılında izlediğim bir film hayatımı değiştirme noktasında çok büyük etkilemişti beni. E, biliyorsunuz Mandıra Filozofu filmi o dönem çok revaçtaydı ve izleyen herkeste de böyle gülümsemeye neden olan, herkesin böyle bir hayat yaşamayı özendiği ama, e, hayat sirkülasyonunun bir türlü dışına çıkamadığı, ortamdan dolayı cesaret edemediği şeyler vardı. E, ben o cesareti gösterme kararı verdim. Önemli olan da karar vermekti. Tabii günümüzde e-ticaret çok yaygın. E, çok iyi cirolar, çok iyi kazançlar elde ediliyor. Günümüz biliyorsunuz artık internet çağı. Ve ben de internet üzerinden e-ticaretle ne yapabilirimi araştırırken, e, network marketing sektörüyle tanıştım iki bin on altı yılının başlarında ve sektör, e, alanında çok ciddi araştırmalar yaptım. Hatta o dönem Dumlupınar Üniversitesi'nde yaptığım yüksek lisansta, e, bitirme ödevi, dönem projesi, tez konusu olarak da network marketing seçtiğimde dünya pazarındaki ne kadar büyük bir yeri olduğunu fark ettikten sonra bu alanda çalışmaya karar verdim. iki bin on altının Şubat ayında, e, tanıştığım sektörde aldığım eğitimlerle birlikte yine iki bin on altının Eylül ayında tam zamanlı profesyonel olarak bu işi yapmaya başladım. İki yılımı henüz tam doldurmadım sektörde.
Evet. İki yılımı tam doldurmadım diyorsunuz ama iki yıllık bir süreç var bu sektörde.
Evet. Aynen.
Ee, hangi firmayla çalışmaktasınız?
Şu anda e, Bursa merkezde kurulu olan e, Karya Life e, Electronic International e, anonim şirketiyle birlikte çalışıyoruz. Bir Türk firması. Tabii sektöre yine bir Türk firmasıyla birlikte tanışmıştım. E, yirmi ay kadar yine bir Türk firmasıyla birlikte e, yaptığım çalışmayla e, on sekiz on dokuz ay gibi bir sürede dokuz bin kişilik bir organizasyonum ve aylık bazda baktığınızda e, stabil olarak elli beş bin altmış bin civarında aylık gelirine ulaştığı bir e, ciro hacmine ulaşan bir tüketici ağı kurmuştum. E, tabii daha sonra bu işi meslek olarak edindiğinizde idealist olarak bakıyorsunuz olaylara. Ve biz de e, şunu fark ettik, yani sektörde uluslararası firmalar hakim piyasaya. Neden bir Türk firması da uluslararası dev markalarla rekabet edebilir e, olmasın? Ve daha önceki çalıştığımız firmanın kurucu ortaklarından olan e, Ferdi Ünlü Beyefendi ile birlikte bunu masaya yatırdığımızda e, biz de dünya devleriyle rekabet eden bir Türk firması kurabilme aşkıyla e, Ocak, iki Ocak iki bin on sekizde kurulan Karya Life firmasına ben de önceki firmamdan istifa ederek on beş Ocak iki bin on sekiz tarihinde bu firmada e, göreve başladım. Ve e, geçtiğimiz altı aylık süreçte çok iyi bir organizasyon, çok iyi cirolar ve gerçekten yüksek standartlara sahip ürünleri e, önce Türk halkının, daha sonra da şu anda Avrupa'daki üç dört ülkedeki kullanıcıların tüketimine sunmuş bulunmaktayız.
Evet. E, Karya Life'ı tercih etme nedeniniz neydi peki?
Karya Life'ı tercih etmemin iki büyük nedeni vardı. Birincisi, e, Karya Life'ın kurucusu Ferdi Ünlü Beyefendi. Sektörde e, duayen olarak baktığınızda e, üç dört isim göreceksiniz. O üç dört isimden bir tanesiydi ve kendisinin vizyonunu daha önceden de çok yakından bildiğimiz için onun vizyonu ve e, şirket kalitesi, ürün kalitesinden dolayı Karya Life firmasını tercih ettim.
Evet. Bu sektör size ne kazandırdı?
Bu sektör bana her şeyden önce e, bundan önceki meslek hayatımda e, edinemediğim birçok kaliteli e, iş geliştirme, iş eğitimleri, kişisel gelişim kazandırdı. E, Türkiye'den ve Avrupa'dan beraber çalıştığımız iş ortaklarına bakarsanız eğer e, yepyeni bir sosyal çevre kazandırdı. Daha mutlu ve huzurlu çalışma imkanı sağladığı için e, eşime, çocuklarıma daha çok zaman ayırma, kendime daha çok zaman ayırma e, bakımından da birçok şeyler kazandırdı diyebilirim.
Kısa sürede ulaştığınız bu başarının sırrı nedir peki?
E, bir işi aşkla yapmak, gönül vermek, buna bağlıyorum ben.
Herkes bu başarıyı elde edebilir mi?
Aynı aşkı yaşayan herkes bu başarıyı elde edebilir elbette.
Sosyal açıdan topluma sağladığı katma değer nedir peki?
Evet, bu çok güzel bir soru. Eee, şimdi biz beslenme alanında, eee, faaliyet gösteriyoruz. Günümüzde özellikle Türkiye'de sağlıklı beslenme gibi ciddi bir problemimiz var. Beslenme eksikliği. Tabii beslenme eksikliğinden kaynaklanan sorunlar bize elli yaşından sonra kronik hastalıklar olarak geri dönüyor ve kalitesiz bir şekilde yaşlanmayı gördüm ben Türkiye'de. Eee, yetmiş yaşını geçen birçok insanın artık yaşam kalitesi o kadar düşük ki mutlaka yakın çevresinden birinin bakımına muhtaç halde evine hapis olarak, eee, geçiyor.
Evet.
Ben bunu araştırdığınızda, baktığınızda şunu fark ettim. Avrupa'da, Amerika'da veya Uzak Doğu'daki insanlar bu sağlıklı ve doğru beslenme kültürünü yaşam tarzı olarak hayatlarına aldıklarından dolayı orada bizim bugün yaşadığımız birçok kronik hastalığın adını bile duyan insanlar yok. Ve en önemlisi de bizim yaş ortalamamızdan çok daha ileri yaş ortama, ortalamasında, e, kaliteli bir yaşamla hayatlarını devam ettiriyorlar. Dünya turuna çıkabiliyorlar, bisiklet turuna çıkabiliyorlar. Aynı kültüründe, e, ülkemiz insanların da hakkı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sosyal yapıda insanların yaşam kalitesini yükseltmek adına çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Bireysel anlamda da, e, ticaret yapmak isteyen, serbest girişimci olmak isteyen insanlara da, e, herhangi bir ticaret için biliyorsunuz çok yüklü bir sermaye ile yatırım yapması gerekiyor. Burada firmanın, e, üstlenmiş olduğu yatırımlarla biz sadece, e, ürünleri kullanarak ve tavsiye ederek kullandığımız tüketici ağıyla insanların bireysel anlamda da, e, evlerine giren gelirlerini, bütçelerini artırıyoruz ve birçok insanın da serbest girişimci olmasını sağlıyoruz. E, gerek kişilerin özgüveni, gerekse maddi anlamda iyi gelirler elde etmesi toplumun refahı açısından da çok büyük bir katma değer sağladığını düşünüyorum.
Evet. İleriye dönük vizyonunuz ve misyonunuz hakkında da biraz bilgi rica edebilir miyiz sizden?
Evet, e, günümüzde biliyorsunuz işsizlik en büyük problemlerden bir tanesi. E, her şeyi devletten beklememek lazım diye düşünüyorum. Özellikle, e, maaşlı çalışmak insanlar üzerinde çok büyük, e, olumsuz psikolojik sorunlara yol açabiliyor. Maddi manevi birçok problemi yanından getire, yanında getirebiliyor. Biz bu nedenle insanların, e, önümüzdeki dönemde daha çok serbest girişimciyi topluma kazandırabilme hedefimiz var. E, ticari boyutuyla baktığınızda, e, yine sağlık açısından baktığınızda insanlara düzenli ürün kullandırdığınız zaman toplumda daha sağlıklı, e, daha mutlu bireyler, e, kazandırdığınızda toplumun genelinde de bugün yaşadığımız birçok, e, travmaları, toplum içinde yaşanan sorunlarında, e, ortadan kaldıramazsak bile en aza indirme konusunda da bir katma değer sağlayacağımıza inanıyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz biz de vermiş olduğunuz bu bilgiler için ve katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, serbest girişimci Sayın Murat Yusuf Dağtaş'ı ağırladık. Hoşçakalın.